Merhaba arkadaşlar. Bugün size takım yeri nasıl değiştirilir onu göstereceğim kısa bir şekilde. Bunun için PES ZS 2017 editör programı gerekiyor. Bunu bir çalıştır diyelim. Program açıldıktan sonra File Open dedikten sonra şu belgeler kısmında Konami PES 2017 Save dosyasından Edit kısmını açtıktan sonra <clears throat> evet, açıldıktan sonra da lig kısmına gelip burada hangi takımın yerini değiştirirse onun ligini bulacaksınız. Örneğin ben yaptım, göstereyim size. Evet, mesela bu sene Göztepe, Malatya ve Sivas 1. lige çıktı. Çaykur Rize, Adana ve Gaziantep 2. lige düştüler. Bunu da burada ID kısmından mesela 247, buradan 247'ye gelip mesela Kardemir'i, Karabükspor'u mesela buraya çekin, bunun üzerine sürüklüyorsunuz. Hangi takımı oradan çıkaracaksınız? Gaziantep'i çıkarttınız mesela, değil mi? Bunun üstüne sürüklediniz. Ondan sonra 1. lige gelip de Karabükspor'u çıkarmıştık. Bunun yerine de Gaziantep'e gelip sürüklediğiniz zaman mesela Mondone tıklayıp şurada Save kısmına tıkladıktan sonra olacaktır. Ben yapmıştım Göztepe, Malatya ve Sivas'ı 1. lige aldım. Gaziantep, Çaykur Rize ve Adanaspor'u 2. lige aldım. Bunu save dedim. Kapatıp oyunda göstereyim. Hızlı bir şekilde.
Yine editör programını ben açıklama kısmında linkini paylaşacağım sizinle. Evet, buradan hemen kısa bir şekilde göstereyim. Mesela Sivas 1. Lig'de şu an. Yeni Malatyaspor ve Göztepe. Evet, 1. Lige aldıklarımız burada. İkinci lige aldıklarımız ise Gaziantepspor, Çaykur Rizespor ve Adanaspor. Evet, videomuz bu kadar. Sorusu olan varsa yorum kısmına sorusunu yazabilir. Görüşmek üzere.